İç Anadolu'nun uygarlık ve medeniyet beşiği Sultanşehir Sivas'ın başına bir taç gibi yakışan zümrüt yeşili yaylalar diyarı, vadinin incisi Koyulhisar. Farklı kültürleri bünyesinde harmanlayarak yaşatan, Amasya'dan Erzincan'a uzanan yollarıyla adeta köprü vazifesi gören Koyulhisar, İç Anadolu bölgesinin kuzeydoğusunda Kelkit Vadisi üzerinde Iğdır Dağı eteklerinde kurulu Sivas'a 176 kilometre uzaklıkta 7 mahallesi, 44 köyü ile Sultanşehir Sivas'ın Şirin ilçesidir. İlçe tarih boyunca farklı medeniyetlere ev sahipliği yapmış ve mazinin sayfalarında yer edinen birçok olaya tanıklık etmiştir. Bir dönem Trabzon Pontus Rum İmparatorluğu hakimiyetinde kalan ilçe, Kuyuluhisar, Kolenya, Kaylihisar, Kuilihisar gibi farklı isimlerle anılmıştır. Şehitler ve Gaziler Yurdu Koyulhisar'da Fatih Camii, Aşağı Kale, Koyulhisar Şehitliği, Yukarı Kale önemli tarihi mekanlardır. Yalçınkaya üzerine inşa edilen Aşağı Kale, ırmağa inen merdivenleri ve bir bina gibi inşa edilmiş hissi veren temeldeki izleriyle dikkat çekmektedir. Sarp yamaçlar üzerine kurulan Yukarı Kale'nin harabelerine bugün bile rastlamak mümkün. Uzun Hasan'ın yaptırmış olduğu bu kalelerden ve Koyulhisar Kalesi'nden Evliya Çelebi de hatıralarında bahsetmektedir. Türk ordusunun Koyulhisar halkına şükran borcu olarak 25 Eylül 1334'te yaptırdığı Anıt Çeşme bugün hala ayaktadır.
Sultanşehir Sivas'ın incisi Koyulhisar'da ilçe ekonomisi ormancılık, hayvancılık ve tarım üzerine kuruludur. İlçede yeşil alanların bolluğu, hayvancılık ve tarım için elverişli koşulları sağlarken, verimli yaylalarıyla da bölge kendine yeten ve düzenli bir şekilde gelişen nadir ilçelerdendir. Kişisel girişimlerle canlı et üretimi yapan çiftçileri ve kırsal kalkınma projeleriyle ülke ekonomisine katkı sağlayan üretim potansiyelini sürdürmektedir. Koyulhisar, doğal kaynakları ve orman örtüsü çeşitliliğiyle bölgede ön plana çıkmaktadır. Tombul Göl, Uzun Göl, Sarıçiçek Yaylası Gölü, Kayadibi Şelalesi, Asarcık Kale Mağarası birçok doğal güzellikleri arasındadır. İlçe, tarım, hayvancılık ve doğal su kaynaklarına ev sahipliği yapan eşsiz yaylalarıyla da adından söz ettirmektedir. Başta 500 yıllık Eğriçimen Yaylası ve Sarıçiçek Yaylası olmak üzere küçük büyük birçok yaylaya ev sahipliği yapmaktadır. Buz gibi suyu, bol oksijenli havası ve altyapısının büyük bölümünün tamamlanmış olduğu Eğriçimen Yaylası, çağdaş yayla görünümüyle örnek bir yer teşkil etmektedir. 1980'li yılların başından itibaren yaylada turizm fonksiyonu önem kazanmaya başlamış ve Koyulhisar ilçe merkezinin dışında yaşamakla birlikte Koyulhisar ilçe merkezi nüfusuna kayıtlı olan çok sayıda aile yaylada modern konut yaptırarak rekreasyon hareketine katılmıştır. Sarıçiçek Yaylası ilçeye 17 kilometre uzaklıkta Boyalı Köyü ve Ortaseki Köyü'nün ortak yaylasıdır. Yayla ismini bünyesinde bulundurduğu çiçeklerden almıştır. Yayla içerisinde renkli balıkların bulunduğu göl ve soğuk su pınarları bulunmaktadır. Çam ormanlarının hakim olduğu bu bölgenin temiz havasının yanında geniş manzarasıyla ziyaret edenleri kendine hayran bırakmaktadır.
Kurulan sofralarda gönülden paylaşılan ekmeği, bulguru, pilavı, kızılcık şurubu, ayranı, çirhoşafı, fasulye pilavı, ısırgan yemeği, evelik sarması, yayla madımağı, cevizli katmeri, değirmen çöreği de zengin mutfak kültürünü yansıtmaktadır. Kamp severler için Söbüce Yaylası, Kasımlı Obası, İmirgız, Oymalık Parkı, Yedi Gözeler, Ayşem Çeşmesi, doğa yürüyüşü severler için Söbüce Eğriçimen istikameti, Çiçek Meydanı Dumanlıca Yaylası, dağcılık için Söbüce Yaylası Kar Yatağı istikameti ziyaretçiler için en uygun mekanlar arasındadır. Gökyüzü ile yeşilin iç içe olduğu, tertemiz havasıyla insana huzur veren Koyulhisar, tarihi, mimarisi, lezzetleri, doğası ve misafirperver halkıyla siz ziyaretçilerini beklemektedir.